Çekilir misiniz? Aşağı ineceğim.
Düzgün konuş ve hareketlerine dikkat et.
E siz de o zaman yayılmayın abi. Merdivenlerden biz de geçiyoruz.
Bak.
Ne var?
Ya Cem tamam sinirlenme, haklı.
Adam gibi söylesin o zaman.
Sen benimle adam gibi konuş, ben de sana kibar davranayım.
Ceren!
Ya ne oluyorsunuz yine?
Her zamanki mesele.
Yine telefonda uzun konuştuk diye mi kızdı?
Evet. Babama söyledi. Ben de onu Kerem'le kaç saat konuştuğumu söyledim, kavga çıktı. Ya evden okula kadar serviste birbirimizi yedik.
Haklı yani Cem. Dün biraz fazla konuştuk. Babam bir şey dedi mi?
Evet. Telefon faturası gelince bu konuyu bir daha tartışacağız dedi. Galiba harçlığımdan kesecek. Tuğçe, artık bir şeye karar vermemiz gerekiyor. Ya harçlığımı alıp hafta sonunda kafeye, sinemaya falan gideceğiz. Ya da harçlığımı alamadığım için hafta sonları evlerimizde oturup telefonla konuşmaya devam edeceğiz.
Telefonu kısa kullanalım. Hem zaten baksana her şeyi telefonda konuşmaktan okulda konuşacak başka bir şey yok. Oturup müzik dinliyoruz.
Bir de utanmadan gülüyor musun?
Hadi gel gel, barışalım.
Çekil, istemiyorum.
Aa, nereye?
Çileğe bakacağım.
Ama niye? Barışmazsan barışma.
Of of. Ya Buket üzülme, öğretmene söylersin çalışamadım dersin.
Merhaba.
Merhaba.
Nasıl geçti ders?
İyi işte.
Masalları işlediniz mi?
Yok, o bu ders Türkçe dersine şimdi gireceğiz.
Siz hangi masalları çalıştınız?
Hansel'le Gretel.
Sen Buket?
Kurbağa Prens'e çalışıyordum ama bitiremedim.
Neden?
Bahçesindeki kurbağalardan birini acaba prens olur mu diye öpmüş.
Ne?
Amazon'dan şimdi beğen ve kaydet, daha sonra satın al. Uygulamayı hemen indir.
Ya sadece merak ettim. O sırada annesi yakalamış. Elinden kitabı almış. Sen böyle kitaplardan kötü etkileniyorsun demiş. E'si çalışamadım işte.
İlk siparişine özel 500 lira indirim Migros sanal markette.
Öğretmenim bir şey derse söyle annen izin vermedi. Böyle zararlı şeyler okumayacakmışım de dedi.
İyi de masalların neresi kötü olabilir ki? Adı üstünde masal yani.
Allah'ım 4 gelsin lütfen.
Abla, öğretmenimiz geldi.
Affedersiniz öğretmenim, iyi dersler.
Önemli değil Ceren'cim, sana da iyi dersler. Oturabilirsiniz çocuklar.
Afiyet olsun. Yine bekleriz, iyi günler. Anneciğim, kahven.
Ay çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
İşine engel olmuyorum değil mi?
Yok canım, zaten fazla gelen giden yok. Baksana sakin.
Gelebilir miyim?
Ah gel Firuze gel gel. Ay özür dilerim sana biraz kaba davrandım.
Asıl ben özür dilerim. Bazen böyle istemeden her şeye maydanoz veriyorum.
Anne, Firuze ne kadar güzelleşti değil mi?
Çok çok burada çalışmak yaramış.
Yok canım, abartmayın, utandırmayın insanı.
Aa, mütevazi olma. Güzelliğinin farkına var.
Farkına varsan ne fayda Dudu Hanım teyze, Allah çirkin şansı versin.
Aa, öyle deme. Ne oldu yani? Boşandın diye her şey bitti mi? Aa, şu Suzanların tanıdığı beye ne oldu?
Ha, Rıza Beyler. Anneciğim şimdi Suzan doğum falan yaptı ya, başka telaşları var onların. Pek görüşemiyorlar tabii. Rıza Beyler de gelmeyince Firuze de karşılaşamıyor.
Karşılaşmak ne demek ayol? Arayın sorun birbirinizi.
Vermedim ben telefonumu falan, aramasın ayıp.
Sen ara kızım. Hani hatır sormak babında. Biz eskiden öyle yapardık.
Arayamam da soramam da, o daha da ayıp.
Aa, sen bu kafayla gidersen evinde oturur görücünün gelmesini beklersin. Ayol iyi huylu efendi bir adam bulmuşsun. Belli ki o da senden hoşlanmış. Ne var bunda, arayın sorun birbirinizi.
Bizde ters öyle şeyler Dudu Hanım teyze. Biz burada kenarda oturur kısmetimizi bekleriz. Olursa olur suyu, olmazsa bulgur suyu.
Ne?
Hello, ben geldim.
Kimler gelmiş güzel anne?
Canım. Yazıyorum. Oğluşum kırkını doldursun. O günün sabaha geleceğim, görevimin başındayım. Bırakmam sana buraları.
Aşk olsun Suzan Hanım, ne biçim konuşuyorsun öyle ya?
Ama gel buraya kız, şaka yapıyorum. Ne haber? <laughs> Dudu teyze nasılsın?
İyiyim, neşen yerinde. Şen şakraksın.
Aa, yok canım. Bakmayın böyle göründüğüme. Aslında feci derecede sinirlerim bozuk, ondan böyle gülüyorum.
Aa Suzancığım, niye bozuyorsun sinirlerini? Bak daha yeni bebeğin doğdu, tadını çıkar hayatım.
Ya evde Avni gibi bir koca, Mevhibe Hanım gibi bir halan olduğu sürece insanda nesline ne kas hiçbir şey kalmıyor. Vallahi çarptım kapıyı, çıktım geldim. Ay burama kadar getirdiler artık.
Hayırdır inşallah. Neler oldu ayol?
Bu Mevhibe hala var ya, vik vik vik. Avni'nin başına habire geliyor, şu karını sustur, birazcık erkekliğini göster diyor. O da benim başıma horozlanıyor. Ay Mevhibe Hanım hala benim oğluma Mustafa, Avni de Avni diyor. Ya şu çocuğun adını öğrenemediniz dedim. Onun adı Efecan dedim. Oğluma Efecan diyeceksiniz dedim. Anlatamıyorum. Benim sinirim tepeme çıkıyor tabii. Bundan sonra bu çocuğun adını doğru söylemeyene çocuğu sevmek demek yok. Dokunmak yasak dedim. Kavga kıyamet tabii. Sen hala bunu doldurdukça, bu da benim başıma horozlandıkça ay buramıza kadar geldi ayol. Vallahi daha savaş baltalarımı yeni çıkardım. Tomahawk füzeleri fırlatacağım. Ciu! <laughs>
Allah söyletti halacığım. Teleskopla bakın. Bak orada.
Ciddi misin?
Ciddiyim halacığım. Bak sen yapmazsan ben alıp atacağım ha.
Ya Rabbi şükür bugünleri de gördüm.
Oh oh gitti hayatımızdan. Bundan sonra tek sen varsın benim hayatımda. Oğlum benim. Oğlum bak sana masallar anlatacağım. Perilerin yalnızca masallarda olduğunu anlatacağım, tamam mı? <laughs> Yine de sen Dudu Hanım'a dikkat et.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haber.